Takım Elbise oyuncuları hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Esat'la beraber Minecraft hayran haritaları serisine devam edeceğiz. Eso ne haber abi?
İyi kardeşim, sana ne haber?
İyidir ben kardeşim.
Hmm, Nereye çağırdın beni be ya?
<laughs> Kar Oo hemen yaptı parkuru.
Gördün mü? Parkur proyum oğlum ben.
<laughs> Ben böyle bir saatte çıkıyor.
Oha aha.
Aa çıktım ben.
Hop ben de geldim kardeşim.
Aa <laughs> hemen gelmiş.
Ay pardon. Pardon kanki.
Vur vur. Senin vurduğun yerde gül bitiyor.
Kim kim yapmış? Kim yapmış bu haritayı?
Bakayım, merhaba Samet abi. Merhaba canım. Bu haritayı Eso abiyle oynarsa sevinirim. Bakın burada. Burada. <laughs> Görüyor.
Ben, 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 ben de seviniyorum. Dur ben de seviniyorum. Sevindirik. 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 Tamam evet hadi.
Sevindirik ne?
<laughs>
Bu üç bölüm bulunur. Hepsi birbirinden güzel. Tamam. Adım Tolga Eren. Tolga Eren yapmış Eso.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet Tolga'ya buradan selam gönderiyoruz kardeşim.
Selamlar olsun Tolga'ya.
Allah'tan Allah'tan bunu yazdın yoksa Samet'in bizi hayran haritasına hiç davet edeceği yok. Hiçbir şeye davet edeceği yok yani.
Estağfurullah.
Ha estağfurullah. <laughs>
<laughs> Game Mode sıfırda başla diyor. Game Keep Inventory True. Aa, hemen diyor ki eşyalarınız kaybolmasın diyor.
Hemen çe- çekelim. Şey yaptın mı? Hileleri açtın mı?
Açtım ama.
Yapamıyorum lan ben. Gerçi sen yapınca olacak galiba. Bana da olacak ama.
Yaptım. Sana oldu mu?
Yetkin, yetkin yok diyor oğlum. Yeri şeyde paylaş. E, hileleri aç.
Heh. Oh. Bro. Yaptın değil mi?
Oldu oldu.
Oldun değil mi?
Oldu oldu. on numara beş yıldız oldu yemin ediyorum.
Oldu. Dur ben de yapayım.
Lan dur yapamadım. Ha.
Game neydi oğlum? Dur lan göremiyorum.
Keep inventory true kanki. Keep inventory true.
Çok uzun ya. Bunun kısa <laughs>
Gam, gam, oğlum gam yaz. Taba bas.
Çıkıyor mu öyle?
E tabi oğlum. Oho Samet ya. Sa no, noob.
Aa, bak bunları bak.
Noob. Noob. Kanki ge- gam yaz çıkıyor. Gam rule geliyor. Sonra keep yani K E E yaz. Taba bas yine geliyor.
Vay anasını ha, ben bunları bilmiyordum.
Ya Sametciğim Minecraft'ta bize soracaksın kardeşim tamam mı?
Tamam.
Ka kardeşim.
<laughs> İttirme lan, ittiriyor gibi.
Ka kardeşim bana soracaksın tamam mı?
<laughs> Bak ittiriyorsun aşağı yavaş yavaş.
<laughs>
Hadi başlayalım Mesu.
Hadi başla. Hadi sen ince, önce sen ışından hadi.
Hadi. Itız, ıtız, ıtız. <laughs> E oğlum.
Hadi lan.
Heh, iyi şanslar.
Heh.
Eso ve Teo.
Vay Esateo vay.
Es
Vay. Beni ezmiş ama benim isim küçük yazmış benim ismim.
<laughs> Oğlum benim ara şeye paylaştığı için demek.
Dur bakalım şimdi. Bu ne abi?
Bunlarda ne yazıyor? Labirent diyor. Pa- oğlum burası herhalde yine lobi.
Aynen kanka oyunlara giden lobi burası.
Aynen. Labirent var. Üçüncü bölüm o diyor. Dar. Dur dur.
Tamam.
Parkur. İlk ulan ilk parkur.
Hadi başla lan, başla.
Lan ilk zordan baş. Oha.
Lan ne oldu lan? Heh.
<laughs> Korktum ya.
Dur bir spawn point çek de.
Sefi, ses, sefi. <laughs> Sessiz çok ses çıkabilir. Parkur denenmiştir, sıkıntı yok. Spam point çek. Aynen. Spam point çek.
Şu yağmuru bir durduralım da. Heh.
Ulan spawn point çekemedim yemin ediyorum.
Heh, çektim ben. Ben başlayayım mı?
Hadi başla. Ben zaten seni geçeceğim için her türlü.
Ne oldu lan? <laughs> Ayağımı muz koy. Oraya bir yere muz koy.
Samet.
Oğlum ben hala yanıyorum. Öldüm.
Samet.
Eso bunda bir şey var. Ben şu şeyi kırmak istiyorum. Tabelayı.
La gelsen olmadı.
Heh, al şunu git. Eso yanıyor musun? Su mu bir şey at ya. Tükür mükür bir şey.
<laughs> Kanka al tohum, tohum var kanka.
<laughs> Al bak söndü.
Ne oluyor lan?
Eso ben her yere spawn point çekeyim.
Kanka hadi.
Aha yandım yine. Oğlum sen.
Kanka buradan sürekli... Ha yine mi düştün ya?
Düştüm ama bil ki niye düş. Aha.
Allah ben de düştüm.
Hop.
Ama ben... Hadi Sametçiğim.
Eso. <laughs> Yemek ittirme. İttirme.
İttirmiyorum lan.
Oğlum vallahi ittiriyorsun gibi bir şey oluyor. Tırsıyorum ha. Aa burada abi çıkıp geliyor. Ben bundan tırs.
Bir şey olmaz ha. Atla üstüne. Bir şey olmaz.
Bir oradan atlayamadım abi, böyle bir şey olamaz. Dur dur dur.
Ben de kanka. Sen öldüysen ben de ölürüm.
Heh atladım.
Şu şey çok ses çıkartıyor ya makine.
Ne?
Makine git şey yapıyor ya. Çok ses çıkartıyor.
Sessize al. <laughs> Ses.
<laughs> Ses.
<laughs> Ne diyeyim şimdi?
Ben çıkıyorum Samet'ciğim. Gel.
Geliyorum geliyorum bekle. Aa. Aa.
Samet yine mi düştün ya?
Abi yanlış yere spawn point aldım. Eso.
Oh ne güzel. Nerede aldın spawn point'i?
Alevin içinde.
<laughs> Oha Samet.
<laughs>
Kanka game, game, game mode bir al. Game mode bir al.
Aynen öyle yapacağım. Yanlışlıkla ya. Kill çekecektim.
Hadi Samet'ciğim ben bekliyorum seni kardeşim.
Tamam. Ova. Ne oldu? <laughs> Sen de mi geldin?
Ne oldu lan?
Gel gel.
Oğlum niye buraya geldik? Ne oldu?
Ne bileyim. Gel şuraya kadar gel dedik Eso. Gel abi şuraya kadar izin var.
Lan oğlum
Ne oldu?
la- lag var ya. Lan
Ha biraz.
düşüp düşüp duruyorum yemin ediyorum. Heh. Hadi kanka üstteyim ben üstteyim gel.
Tamam ben de şurada bir spawn point çekeyim de ne olur ne olmaz değil mi?
Hadi. Hadi çek bakayım Samet'ciğim.
Yanlışlıkla kill yazacağım.
Ben ben devam ediyorum.
Evet evet. Bakalım kim?
Tamam, ben buraya da geldim.
Tamam.
Tamam, buraya da geldim. Aha şimdi zor. Ayda düştük. Alacağım şimdi burayı, sen merak etme. Eso tut beni.
Hadi kanka ben bitirdim.
Bitirdin mi? İyi vay insafsız ya.
Evet. Hop bak buradayım buradayım hop hop suyun. <laughs>
<laughs> Ya oğlum sen.
Şimdi ben normalde bu tuşa basıp seni ışınlatabilirim ama o parkur yap kanki.
Aynen aynen.
Geliştir kendini.
Ya şu alev bir sönsün. Benim dikkatimi dağıtıyor. Dur bakalım. Yok. Dur ben onu yapacağım. Sen merak etme. O bende, o bende.
Yok ben merak etmiyorum kanka, ben çok rahatım şu an.
Bak.
Heh.
Buraya shift mi bastın?
Tabii tabii shift bas ya.
Aynen. Bakayım. Spawn point çektim. Buradan ne yapıyorsun lan?
Atlayacaksın kanka.
Aa burada şey görünmez blok var. Vallahi burada. Bak.
Haydi Samet, haydi Samet, haydi. Haydi spawn point çekiyor mu?
Hayır.
Düşeceksin şimdi yemin ediyorum aşağıya.
Heh bak yaptım.
Heh, aferin.
Aa gördün mü? Spawn pointsiz.
Hadi ışınla bizi, ışınla bizi sık hadi.
Hadi. Hadi. Vatana millete hayırlı olsun. <laughs> Oha.
Nereye geldik lan?
Ben şeye geldik.
Ha, lobiye geldik tekrar. Hadi abi.
Gizli oda bul. Hadi.
Buluruz biz. Aç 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 biz buluruz.
Bu ne? Büyülü kitap ne alaka abi?
Büyülü kitap. Al abi.
Alıyorum. Oğlum bir tane <laughs>
Hepsini ben aldım yemin ediyorum. Kanka bak şey gibi büyülü. Kazmayı büyülemiyor musun lan böyle? Heh.
Kazmayı büyüleyeceğiz aynen.
Dur bir dakika dur. Şu hangi?
Al bunu da yap bari.
Hangisi daha iyi? Verimlilik mi yapalım kanka? Ne yapalım?
E, daha hızlı kazsın abi burayı.
Verimlilik beş. Verimlilik beş. Bu ne? Servet üç. Allah Allah. Servet üç ne işe yarıyor lan acaba? Bak bir tanesini verimlilik yapalım dur.
Bir tane servet neymiş onu öğrenmiş oluruz.
Bir dakika. Oğlum al.
Kırayım. Heh.
Oğlum alamıyorum ki bunu ya. Kanka şey lazım. Tecrübe lazım oğlum. Tecrübe yok ki. Nasıl alacağız?
Biz tecrübesiz miyiz?
Kanka biz valla öyle öyle söylüyor kanki.
Hayda.
Tecrübe lazım.
Ne yapacağız?
Dur bir dakika.
Bodoslama mı? Bam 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 mı?
Dur. <laughs> Bam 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 abi.
<laughs> Dalıyor mu?
Yok olmuyor abi. Normal dal. Ne yapacağız abi biz?
Normal dalıyor mu?
Şu elmasları mı kıracağız?
Bana da öyle geliyor.
Kır abi.
Yol bu herhalde. Sen o tarafa ben bu tarafa öyle.
Aynen öyle. Tamam hadi.
Ulan nereye gidiyorum? Ma- Mahmut Hoca çıkmasın.
Vallahi çıkabilir Sametciğim.
Yan taraflar da var.
Kanka ya burada şey gizli odayı bulacağız galiba işte ya.
Aynen öyle. Evet.
Lan bu ne oğlum, dışarı çıktım lan.
Eso sanırsam bu taraflarda. Meşale falan verseydi keşke.
Olabilir. Karanlık mı?
Hafif kararıyor. Hafif ama. Çok hafif.
Hadi.
Sen ne yaptın? Aha aşağı
Kazıyorum kanka. Buldun mu?
yok. Aşağısını kazsam acaba aşağı toprak.
Aşağı bir kat sonra toprak.
Aynen.
Oğlum bayağı elmas var galiba burada ya.
Evet arkadaşlar, şimdi tecrübe iksirimizi de yaptıktan sonra kaz işimize devam ediyoruz.
İş, <laughs> işimize. Baksana ne kadar hızlı kazıyor.
Aa, leblebi gibi.
Aynen öyle.
<laughs> Vallahi he. Eso ben dışarı çıktım lan.
Kanka çıkma lan, niye dışarı çık?
<laughs> Çık dışarı çıktım. Baya baya.
Oğlum nerede bu gizli oda ya?
Lan yok mu yoksa? Gizli oda mı yok?
Abi kanka buna maden taktiğiyle girmemiz gerekiyor da neyse.
Aa buldum buldum. Buldum Eso.
Buldun mu?
Aha.
Oh.
Gel.
Neredesin?
Buradayım.
Heh. Nerede abi?
Burada.
Ha? Oh.
Bu ne?
Işında bizi sıkıntı.
Çektim kolu.
Oh be. Kebap. Yemin ediyorum oh.
Aa, at oğlum bunları at.
Şurada bir spawn point çekelim. Spawn point ha. Haydi. Bas labirente. Ne yapıyorsun lan?
Her şeyimi atıyorum.
Vay comolokka seni.
Labirent kolaymış.
O böyle atılmaz oğlum. Böyle atılır bak. Böyle atacağım. Bundan atacağım bak. Görüyor musun? Bundan atacağım.
Oh. <laughs> Para basıyor Neso. Para basıyor.
Yemin ediyorum var ya, para bende. Hadi gel. Ulan Samet yine labirent, yemin ediyorum.
<laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlıyorum abi.
Lan oğlum bir dur. bir iki üç deseydin. Daldı bodoslama.
Kanka demem, demem ben. İlk ben bulacağım yine. Buldum galiba, dur bakayım. Aa, çıkmaza çıktı.
Nasıl güldüm ben de.
O ben buldum Samet'cim valla.
Helal olsun. Sana.
Hadi, hadi gel bana. Dur ben.
Niye hemen buluyorsun oğlum ya?
Oğlum çok kötü yere gitmişsin yemin ediyorum. Dur ben seni bulacağım tekrar.
Ben Samet'i bulmaya çalışıyorum abi. Olaya bak.
<laughs> Labirent bu aslında.
Nerede? Nereye gittin lan oğlum? Nasıl gittin lan oraya sen? Ha, buradan gitmiş. Gel buraya gel.
Aa! Kafa attı.
Gel buraya gel gel.
Geliyorum.
Para saçalım da biraz ha.
<laughs> Havaya doğru böyle.
Oh.
<laughs> Düğünlerde oluyor yani.
Oh. Aynen öyle abi.
Fakir düğünü. Lan nereye gitti?
Bak. Gel o- ya Samet ya.
Lan buradan hangi sağ mı sol?
Gel lan. Buradayım buradayım. Gel gel buradayım.
Heh. Oo Eso helal olsun.
Aa, gördün mü? Gör ne yapıyorsun lan?
<laughs> Biraz zevkten uçtum.
Oh. Oh.
Eso al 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 al.
Oh.
Para basayım şöyle önümde.
Oğlum ben baba ben benden aldığı paraları bana atıyor bak ya.
Eğil eğil. Oha.
Işınlattın bizi Sametçim.
Evet, bunu böyle mi yapacağız? Şu camı kırıp da görelim lan dibinden gel.
Dur, Game Mode bir yapalım. Patlatma zamanı Samet, hazır mısın? Ben patlatıyorum kanki. Gitti bine.
Patlat bakayım şu.
Gitti bine abi.
Gidiyorum. Oha çok gitti. <laughs> Heh.
Patlıyor Samet. Samet patlayacak. Lan geri kaç, kasacak lan. Of.
Oha.
Of.
Eso çöktü. P C çöktü.
Of. Of.
Eso
Of.
lan Eso hala patlıyor. Lan Eso. on yıl sonra. <laughs> La oğlum o neydi? Şu, kaç tane dinamit atmış?
Hala patlıyor. Hala patlıyor kanka.
<laughs> Bitmedi mi?
Bitmedi, hala patlıyor.
Bende bitti. Tamam bitti herhalde sende.
Of. Kanka evet şu an bitti. Aynen şu an bitti.
Oğlum kaç tane dinamit şu yazı için miydi? <laughs>
Efsane efsane olmuş ama yemin ediyorum efsane olmuş.
Oo yemin. Kaç bin dinamit vardı acaba?
Aynen kanka, yirmi dört saat patladı yemin ediyorum. <laughs>
Gel şöyle bir selfie çekilelim.
Hadi dur dur. Dur abi. Oh, elimize kazmayla. Nerede selfie çekiniyoruz lan hadi.
Sen Eso'nun olsun da ben <laughs> Teo'nun olsun.
Tamam abi. Dur. Lan. Kanka şeyi aldım ya. Heh, dur. Heh. Oh.
Dur lan bir
Hadi çek. Çek selfie.
şöyle biraz hafif aşağı in.
Görüyor musun ki beni? <laughs> Abi başlayacak.
Çok hafif. Az gel, az sol, az <laughs> şaka şaka. Araba park ediyor. Sanki değnekçi gibi gel.
Lan düştü mü?
<laughs> Düştü.
Heh. İyi mi?
Gel gel ortaya gel ortaya. En iyisi ortaya.
Hadi o, lan oğlum ya F beşte gidemiyorum ha.
<laughs> Aynen F beş zor oluyor.
Ha. Ha. Hadi o karar ver lan nereye?
<laughs> Şöyle olsun evet.
Heh. Heh.
İkisimiz de çıkalım. Ha.
Heh.
Evet arkadaş. Ha. Eso diyeceğim bir şey var mı?
Diyeceğim şey bu kazma çok güzel.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben bu aynen kesinlikle.
<laughs> Aynen bu.
Ben bu kazmayı eve götürüyorum.
Dur sana bir kazma daha vereyim mi?
Ver.
Kazmam yok. Elmas vereyim. Al.
Abi elmas bende. Elmastan bol ne var oğlum ya?
Geldiğin için çok teşekkür ederim Esat'cığım.
Ne demek kardeşim benim her zaman. Bak görüyor musun? Oh!
Al ben de meşale atayım.
Suyundan.
<laughs>
Suyundan da koy. Yemin ediyorum suyundan da koy yani. Oh!
Sanki şey yapıyormuş gibi.
Kardeşimiz. Heh. Adam blok blok atıyor yemin ediyorum. Paraya bak adamda.
Aynen, çok güzel. Kardeşimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Bu haritayı bize gönderdiği için. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Esat'a da teşekkür ederim geldiği için. Hoşça, hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz. Param bitti.